Adisebaba.
Küçük Deniz Kızı Aria ve Buzdağı Büyüsü. Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarların birinde sahil kenarında çok güzel bir saray varmış. Bu sarayın güçlü ve yakışıklı prensi Edward, biricik prensesi ise deniz kızı Arya'ymış. Rüzgarlı günlerden bir gün Prens Edward, Arya ve mürettebatı yeni topraklar keşfetmek için bir gemi yolculuğuna çıkmışlar. Yolculuk esnasında mürettebat harıl harıl çalışıyor, Prens Edward dürbünle dalgaları gözetliyor, deniz kızı Arya ise havadaki rüzgarın hızını kontrol ediyormuş.
Ah, gördüm. Yeni bir kara parçası gördüm.
Yelkenler fora.
Prens Edward hemen dümenin başına geçmiş. Gemiyi çok uzaklarda gördüğü kara parçasına doğru sürmeye başlamış. Ancak gemi o kadar hızlı gidiyormuş ki herkes bir sağa bir sola savruluyormuş. O sırada mürettebattaki haritacı adam dengesini kaybedip elindeki haritayı denize düşürüvermiş.
Kaptanım, kaptanım, haritayı düşürdüm.
Prens Edward haritanın dalgalar arasında kaybolduğunu görmüş.
Of, olamaz. O haritaya ihtiyacımız var.
Belki bulutlara bakarak yönümüzü bulabiliriz.
Arya ve Prens Edward başını kaldırıp gökyüzüne bakmışlar ama havada hiç bulut yokmuş. Gemideki herkes harita olmadan bu dalgalı denizde nasıl ilerleyeceklerini düşünmeye başlamış. Bu sırada su altı dünyasında yaşayan çift başlı yılan Snake, gemicilerin düşürdüğü o önemli haritayı bulmuş.
Ha? Yine insanların düşürdüğü bir kağıt parçası.
Snake haritayı yakalayıp su altı cadısı Vega'nın mağarasına gitmiş.
Efendimiz, gezinirken böyle bir kağıt buldum. Eğer işinize yaramazsa çöpçü balığa vereceğim.
Deniz cadısı Vega, Snake'in getirdiği kağıdı eline almış. Biraz inceledikten sonra bunun bir keşif haritası olduğunu anlamış.
Bu Prens Edward'ın kullandığı keşif haritası Snake.
He? Harita mı?
Evet. <laughs>
Ne yapacağız bu haritayla peki efendimiz?
İki tane kafam var. Biraz düşün Slake.
Kötü cadı Vega bulduğu haritayı kullanarak Prens Edward ve deniz kızı Arya'nın içinde olduğu gemiyi alabora etmeye karar vermiş. Ve çok geçmeden geminin peşine düşmüş. O esnada deniz kızı Arya haritayı su altında bulabileceğini prense söyleyerek suya atlamış. Ardından balık kuyruğuyla su dibinde bir oraya bir buraya yüzmeye başlamış. Bir süre sonra minik Yunus Dolphy ile karşılaşmış.
Dolphy, keşif yolculuğumuz sırasında haritamızı suya düşürdük. Acaba buralarda bir yerlerde haritayı görmüş olabilir misin?
Arya, eğer kağıttan bir harita suya düşerse ıslanır, parçalanır ve yok olur. Yani onu bulmamız imkansız.
Evet ama bu okyanus keşif haritası Dolphy. Yani gemicilerin kullandığı ıslanmayan bir kağıttan yapıldı.
O halde çöpçü balığı ziyaret edip ona sorabiliriz.
Küçük deniz kızı ve minik Yunus hızlıca yüzerek çöpçü balığına gitmiş. Çünkü çöpçü balık insanların denize attığı ya da düşürdüğü her şeyi toplarmış. Diğer yanda kötü deniz cadısı Vega hiç vakit kaybetmeden Prens Edward'ın gemisini bulmuş ve ahtapot kollarıyla bir büyü yapıp geminin önüne büyük bir buzdağı çıkarmış. Prens Edward dümenin başında ilerlerken karşılarına çıkan buzdağını son anda fark etmiş ve panikle dümeni hemen diğer yöne çevirmiş.
O da neydi öyle? Neredeyse kocaman bir buzdağına çarpacaktık.
Haritamızı düşürmüş olmasaydım bu buzdağına denk gelmezdik kaptanım. Çok üzgünüm.
Derhal güverteye geçin ve yolu gözleyin.
Derken suyun altında büyü yapmaya devam eden deniz cadısı Vega bir buzdağı daha çıkarmış karşılarına.
<laughs> O gemiyi batıracağım.
Vega prensin gemisini batırmaya çalıştığı sırada Arya ve Dolphy de çöpçü balığının yanına varmışlar.
Merhaba çöpçü balık.
Oo, küçük deniz kızı Arya.
Merhaba.
Biz bir harita kaybettik. Yani gemide ilerlerken denize düşürdük ve hiçbir yerde bulamadık. Belki
Nasıl bir şeydi?
rulo halde ıslanmayan özel bir kağıttandı.
Deniz kızı Aria ve Dolphy çöpçü balığı beklemeye başlamışlar.
Üzgünüm deniz kızı Aria ama ben de söylediğine benzer hiçbir şey yok.
Aria ve Dolphy üzülerek çöpçü balığın yanından ayrılmışlar.
En iyisi geminin önünden yüzerek mürettebata yol göstermem olacak Dolphy.
Ben de sana yardım ederim.
Deniz cadısı Vega buzdağlarıyla prensin gemisini durdurmayı sonunda başarmış. Tam kuvvetli bir rüzgar çıkarıp gemiyi alabora edecekmiş ki deniz kızı Arya çıka gelmiş.
Vega, bizi nasıl buldun? Bu buzdağları da ne böyle?
Dolphy, Vega'nın elinde bir kağıt parçası tuttuğunu fark etmiş.
Aria, bak elinde bir kağıt var. Bu o harita olabilir.
<laughs> Bunu mu arıyordunuz?
O haritayı hemen geri ver Vega.
Vega elinin içinde bir ateş yakmış ve tam haritayı yakacakmış ki deniz kızı Aria kocaman bir dalga yollayıp Vega'nın avucundaki ateşi söndürdüğü sırada minik Yunus Dolphy sudan zıplayıp ağzıyla haritayı yakalayıvermiş. Bunu gören Aria hiç beklemeden çok büyük bir dalga daha yaratıp Vega'nın üzerine fırlatmış. Böylece deniz cadısı Vega okyanusun en derinlerine gömülmüş. Aria, Dolphy'den haritayı alıp yeniden gemi güvertesine çıkmış. Mürettebat ve Prens Edward onu alkışlarla karşılamış.
Seninle ve cesaretinle gurur duyuyorum prensesim.
Prensesimiz çok yaşa!
Prensesimiz çok
Prensesimiz çok yaşa! Ahoy!
O zaman yelkenler fora!
Okyanuslarda keşfedilmemiş binlerce güzel kara parçasının peşine düşen bu iyi kalpli insanlar, ellerinde bir harita olmasa bile akılları ve cesaretleri sayesinde her zaman doğru yolu bulabilirlermiş.